Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Aşırı keyifliyim. Neden? Biliyorsunuz ki böyle yaz içecekleri, özellikle de içerisinde böyle kahveyi de barındıran, ki önümde gördüğünüz birçok şeyin içinde aslında kahve tam olarak yok. Ama beni tatmin edeceğine inandığım, ilk kez hatta karşılaştığım lezzetler var. Ve şöyle bir aslında hikayeyle başlayalım. Ondan sonra da direkt böyle tadımlara başlayalım. Şimdi bu alımları sevgili Başak abla yaptı ve inanılmaz komik bir olayla karşılaşmış. Ben de dedim ki biz bunu neden anlatmıyoruz? Ve efendim buyurun.
Caffe Nero'ya gittik. Dedik ki elinizdeki yaz dönemi içeceklerinin hepsini istiyoruz. Bir süre bakışmalar oldu. Hepsini mi? Gerçekten mi? Evet dedim. Hepsinden yapabilir misiniz? Böyle muhtemelen baristanın bugünün şeyi olarak, şoku olarak yaşadığı, yani iptal. Böyle bir döndü baktı bize. Nasıl yani? Hani hepsini mi alacaksınız falan diye.
Bu arada online isteseydik, online isteseydik muhtemelen o zaman aranacaktık.
Bulduğumuz her şeyi aldık. Aynen. Emin misiniz?
E, yanlışlıkla mı tuşladınız? E, çocuğunuz mu tuşladı? <laughs> Hani bazen de oluyor böyle şeyler. Arkadaşlar bu arada bize göre, yani bilmiyorum, bence hepimiz hemfikiriz. altı adet o kadar da fazla değil.
Çok değil. Bazıları yoktu bu arada.
Ha, onu da söyleyelim.
Ee, o evet, ürün olmayanlar da vardı.
Ama bulduğumuz altı taneyi aldık. Direkt şöyle ilk... Niye yani mesela? Hani bir... Hani buz deseniz buz yok. Bir daha geri acaba geliriz düşüncesiyle mi demiş. Hani üstü kalsın. Ay çok kötü bir espriydi. Evet, şimdi bu nedir?
Salted karamel frappe.
Salted karamele benziyor mu sizce? Ben normalde uzaktan görsem latte derim.
Karamel ama hani böyle bir yine bir
Değil mi? Burada ben kokusunu da test etmek istiyorum. Hani hakikaten de bol karamelli. Hani kaçırmamışlar.
kırk dört elli bunun fiyatı.
kırk dört T L. Değer mi sizce?
Bence kahveye kırk lira artık hani gerek değil.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bol karamelli, dibi full karamel. Bak o kadar dilim sürçtü ki beğendim. Evet, malum biliyorsunuz ki aksilikler bitmez ama hiç önemli değil. Bunlar yarım tabii ki gelmedi. O esnada kayıttayken, daha doğrusu kayıttan işte pil oldu bilmiyorum. Boş verin, bu detaylarla sizi hiç ilgilendirmesin. Biz bunu ilk önce tattık biliyorsunuz, karamelli frappuchino. Yorumladık. Oraları zaten biliyorsunuz. Şimdi devam edelim direkt hiç vakit kaybetmeden. Bunu direkt tekrar tadacağım. Yani yine altını çiziyoruz. Tabii ki böyle gelmedi ama yine çok da uzak değildi buna. Yine tadalım. Ben keyifle içerim sizin için.
Bir yudum daha fazlaydı.
Bir şey söyleyeyim mi? Her içtiğimde daha fazla beğeniyorum. Caffe Nero bugün benim kalbimi kesinlikle böyle mest etti geçti yani. Ya tabii ki çok lezzetli. Kahve benim kırmızı çizgim olduğu için neden kahve diyorum biliyorum ki bunlar kahve değil. Çok şekerli tatlar genelde benim lezzet hani açısından tercih ettiğim şeyler olmuyor.
Ama karamel, işte ne bileyim Hindistan cevizi aromalı şeyler tabii ki akıyor gidiyor. Yani akıyor gidiyor. Hiç üstüne yorum bile yapmaya gerek yok. Bununla ilgili bir hikayem var. Çiçeklerin bekletilme yerlerinin karıncalı bir e, böyle şeyde muhafaza edildiğine dair bir takım haberler çıktı biliyorsunuz ki Starbucks tarafından. Ondan sonra neyse bazısı hayır dedi, öyle şey mi olur? Bazısı dedi ki evet dedi, hani e, çiçeklerin daha uzun ömürlü olması için böyle bir sistemimiz var vesaire. O günden beridir birazcık aslında travmalıyım ama bu çok güzel bir lezzet. Hmm. Bu net benim ilk ikim. Şey gibi düşünün. Burada çilekli süt benzetmesi yapıyorum. Tabii ki çilekli süt değil ama çikolata tadı çok baskın olmadığı için çilekli bir sütü andırıyor. Altına da dediğim gibi ne çok kuru ne çok ıslak. Çilek parçaları da ağza geldiği için bence lezzete lezzet katmış. Çilekçi misiniz, muzcu mu? Altta da bekliyorum fikirlerinizi. Bu da çok lezzetli. Bu daha güzel. Hindistan cevizi cidden sevdiğim bir lezzet. Artı çikolatanın girdiği her şey zaten güzelleşiyor. Bunun fiyatı neydi?
Cookie'li olan kırk üç elli.
kırk üç elli. Arkadaşlar kırk dört elli, kırk üç elli, kırk üç elli, kırk üç elli. Şimdi geldik Lychee Peach. Ya bu zaten müthiş bir bence. Hani kendi başına adı yeter. Bubble tea ile ilgili çok bir bilgi sahibi değilim. Fakat birkaç çeşidi olduğunu biliyoruz. Hatta ve hatta işte bunların bazısının çiğnenen, bazısının ağızda patlayan olduğunu da biliyoruz. Bunlar ağızda patlayanlardan. Bu arada ağza da direkt patlıyor. Ben beğendim. Neden beğendim? Hafif, aromatik ve daha da önemlisi yani görüntüsü de güzel bence. Geldik sonuncusuna. Bu arada şunu da tekrar hatırlatıyorum. İlk dört, yani sağdan size göre soldan olan bir, iki, üç, dört içecek muhtemelen daha uzun vadeli içecekleri. Bu ikili biraz daha belki dönemlik, yani dönemsel, dönemlik çıkanlar. Bu neydi?
Lychee Strawberry Lemonade.
Ha, ikisi de liçi bazlı.
İlki, evet, iki, ilki Iced Tea diye geçiyor, bu Lemonade diye geçiyor.
Tamam, yani liçili limonata, bu da liçili aslında soğuk çay.
Evet, aynen.
Kısaca. Ama bunun rengi güzel. Yani bunun böyle bir albenisi var.
Onda bir çilek şeyi var, ötekinde şeftali.
Şeftali. Tadalım buna. Gelme diyor. Dur. Bundan gel çekmek daha zor oluyor ama bunun tadı daha güzel. Bakın ilk ikide ben bunu bir numarama koyarım. Strawberry White Chocolate Frappe. Daha doğrusu Frappuccino. Bunun fiyatını tekrar hatırlatıyorum, kırk üç elli. Kesinlikle değer. Değer derken de bu arada yine söylüyoruz. Normal artık normalimiz normalleşmediği için, yani normal normal olmadığı için bence iyi. İkincimi söyleyeyim mi? Ama bir tane de bunların arasından seçelim.
Evet.
Ama ben bunu ilk ikiye koymam.
Bence, bence o ikisi arasında bir şey yap, yani o, o ikisi arasında.
Tartışmasız. Yani tartışmasız. Bu tekrar hatırlatıyoruz otuz dokuz yetmiş beş. Çilekli liçili limonata. Bu müthiş bir böyle şey katıyor size. Böyle bir anda böyle fresh hissediyorsunuz. Bunlar tabii daha ağır olduğu için biraz daha böyle bir mideye oturuyor ama bu inanılmaz lezzetliymiş. Ama ben bir tane daha seçeceğim çünkü bir tane şu an bana hani alttan alttan bakıyor, birazdan senip üstüme falan dökülecek. Hani öyle bir noktada.
Oo.
Şey dermişim, yanlış oldu. <laughs> Bu net. İlk ikim artı iki artı birim üçümle. Çünkü bunların arasında da seçmek doğru olur. Dediğim gibi bu çilekli, liçili limonata otuz dokuz yetmiş beş olan. Bunlar zaten ikisi aynı fiyatta kırk üç elli. Bence hepsi çok güzel. Yani beni Caffe Nero bugün hem heyecanlandırdı hem inanılmaz mutlu etti. Bu lezzetler bizim bildiğimiz daha klasik, biraz daha popüler olan bence zincirlerde yok. Onu da net bir şekilde size söyleyebilirim. Artı yine hatırlatıyorum, Caffe Nero bize sponsor olmadı. O yüzden onları çok övecek bir durumum da yok. Benim için deneme videoları çekmek, daha evvel tatmadığım şeyleri sizin karşınızda yorumlayarak tatmak bir mutluluk. O zaman yorum yapmayı, beğenmeyi ve birbirinize paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.